Arkadaşlar, inanılmaz bir finale hepiniz hoş geldiniz. Outlast'ta finalimizi yaptık. Çok güzel bir bölüm oldu. Sonu efsanevi bitti. Ben hiç böyle beklemiyordum. Bakalım sizin beklediğiniz gibi mi çıkacak olay yoksa bu şekilde düşündünüz mü? Bunların hepsi videoda gizli. Sizi fazla bekletmeden hemen videoya geçelim. Videoya geçme esnasında çok fazla vaktinizi almaz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Buyurun arkadaşlar, hemen finale geçelim. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştı. Lan, lan gölgemden korktum lan. En son burada kalmıştık. Abi şu kamerada ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir durun be kardeşim ya. Şu kamerada oynuyor lan. Kim izliyor lan acaba? Burada lan? Hayırdır inşallah. Ola burası buzul mu lan? Hayırdır? Antarktika'ya mı geldik lan biz? Bunu he şey bu. Askerleri öldürmüştü bir canavar burada. Oyunun başında görmüştük. Burası mı burası? Murkoff şirketinin Allah belasını versin. Ananın. Bu ne ya? Şurada not var. Nota bakalım arkadaşlar hemen. Bilgeliğin onuru. Frankenstein. Bir diğer adıyla Modern Prometheus. Mary Shelley tarafından 1818 yılında anonim olarak yayınlandı. Bölüm 23 alıntı. Ne diyorsun ya sen? Ha, ne diyorsun ha? Oğlum sen manyak mısın? Bu işleri yapan acaba sen misin? Abi kardeşim kol bacak he. Kardeşim kurban bayramı geldi. Bu ne? Bağırsak. Abi biz buraya nasıl gireceğiz? Ne var burada? Kardeşim cızbız yapmışlar adamı. Alın bak bize anahtar ki gitmiş. Oğlum bura karanlık lan. Emmi! Emmi kalk! Emmi kalk! Allah'ın cezası kalk. Her yerde kol bacak var ya. Her yerde bir uzuv var kardeşim. Al bir bacak daha, al bir kol. Abi buradan ne çıkacak acaba ya? A blok. Sizin Allah belanızı versin. Bu ne ya? Bu ne ya? Abi biz bu hastaneye niye girdik kardeşim ya? Var mı şurada not mod? Kardeşim burası Ha? Yanlış döllenme yapıp bunlar bu manyaklara mı dönüştü? Ne yaptı ya? Kardeşim kapıyı kapatmadı. Ne yazıyor la burada? Detroit. Ne? Aa! Benim akciğer filmi. Kardeşim çene akciğer. Dirsek dalak. Ah be, kahvede soğumuş. Kardeşim şurada bir not daha var. Aynen kardeşim. Bulaşıklar da güzelmiş. Şuradan biraz yıkayalım istersen. Evet. Kardeşim müzemizde kelle var. İki kol var. Bu ne? Kalp mi? Lan ağzına tüküreyim. Nasıl bir varlık, bir yaratık ya. Şu notu bir okuyalım. Varyant otopsisi. Neymiş bakalım. Şu rapora bakalım. Ön otopsi hazırlık raporu. Form notu. Belgedeki tüm materyaller deşifre edildi ve Murkoff şirketi kayıtlarına yasal bağlayıcı gereksinimlerine uyacak şekilde revizlendi. 4083'e bakın. Cart curt. Ne yazıyor? Otopsi yapmış şerefsiz. İnsan büyüme hormonu. Ne? Bana göre bunak bir Nazi'nin deli saçması teorilerini bir kenara bırakıp müjör sperm protein. Ya dedim kardeşim ben az önce kafadan atmıştım. Sperm de sperm işi dönüyor burada herhalde. Abi bunlar kafayı yemiş. Yeminle kafayı yemiş. Ya abi niye böyle şeyler yapıyorsunuz ki siz? Bizim parmakları da kestiniz. Abi dikkatli aç. Bu ne lan? Abi iş. Lan dışarı biz Mars'ta mıyız oğlum? Biz neredeyiz ya kardeşim? Ha, biz neredeyiz? Ben... Şimdi bir şurası var. Bir şuraya bir bakalım. Abi bir kitle.
Dakika.
Burada kardeşim metafizik dönüyor burada.
8.
Matematik dersini iyi bilenler. Ne vardı? Kök hücrenin karesi, pi'nin karesi.
Hocam bir dakika.
18 bölü pi kederden denklemine göre 2 çarpı 17 karekök 35.
<laughs> Kardeşim hiç matematikten anlamam. Devam. Ya şu kadar hastaneyi gezdin, ettin. Bir tane eline bir şey almadın ya. Sen gerizekalısın. Bizim karakter de gerizekalı. Adamı ikiye bölmüşler. Görmüyor musun? Nereye gidiyorsun sen? Anladın?
Abi bir şey geliyor. Ne geliyor lan? Göremiyorum da. Hayır. Ya Allah'ım ya. Lan. Oo. Lan. Walter geldi kardeşim. Oy, şişmanı nasıl dövüyor? Ona da satayım. O da bir şey yaptı lan. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Huf. İşte ölümün böyle oldu. Tüm organların içinde parçalandı. Kemik iliğinin beton bir duvara sıçradı. Un ufak oldun. Cehenneme gittin. Chris Walker. Tanrı bana yardım edecektir fakat umarım senin ikinci bir şansın olmaz dedi. Ve biz buradan mı geldiydik? Evet, buradan gelmiştik. Dayıyı buraya kaldırıp attı hayalet Walrider. Bu öküze bunu yapan insan bize ne yapmaz arkadaşlar? Ben bilmiyorum ya. Ya abi şu siren beni korkutuyor ya. Walrider ben iyiyim kardeşim bak. Lütfen ya. Bana bir şey yapma lan. Nasıl kilitli? Biz yine o babalara gideceğiz baba. Burada kapı mı var lan? Abi sus lan. Ya hazır ne güzel oradan gidecektik. Bizim şimdi alarm sistemi niye kapandı ya bunlar? Ben geri mi gidiyorum?
Try to explain.
Aha silah silah. Silah bölünmüş.
I am supposed to.
Sen kimsin lan? Biliyorum biliyorum, ölmüş olman gerekirdi. Hayır hayır, o kadar şanslı değilim.
I am
Günahtan daha yaşlıyım ama bir şekilde sadece biri kaldı. Billy yüzünden.
the only one left. Because of
Oğlum bu işleri yapan sen misin hasta moruk?
he takes care of me.
Bana bakıyor, belki de babası olduğumu sanıyordur.
He may think I'm his father.
Beni gerçekten seviyor zavallı der sersem.
He certainly loves me, poor idiot.
Emmi sen kocaman, sen kafayı mı yedin ya? Bu sen bunun anlama geldiğini biliyor musun? Ne anlama geliyor dayı?
Of a nanohazard.
Metodoloji hakkında uyarıyor. Mikroskopik makineler elimizde bu kadar.
Technology we have had for decades but never mastered.
Murkoff discovered in my research
Murkoff şirketi benim araştırmam sırasında geçici çözüm olarak insan vücudundaki hücreleri nanomakiniklere çeviriyor.
turning the cells of the human body into nanofactories.
Hücreler doğal fonksiyon olarak moleküler üretiliyor fakat psikomatik yönünü de işin içine katarak gerekli olan tüm molekülü üretebilecek bir şekilde üretebilecek bir mühendislikle gerçekleştirdik.
It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body.
Abi senin Allah belanı versin, senin yüzüne gözüne tüküreyim ben. Bu konuda vereceğimiz fikri çok yanlış ve aptalca, çılgın adamlar güçlü varlıklar yaratmak için kullanmak.
Foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong.
Abi kafayı yemiş.
You have to stop him.
Onu durdurmazsın Billy. Öldürecek yaşam seslerini kapat.
Murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done.
Oğlum bu işleri durdurmak için mi beni aldınız lan buraya?
No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Abi ben o manyağı nasıl öldüreyim? Ha? Bana bir sonra öküz ikiye böldü attı şeye. Yeni görev laboratuvarda Billy'yi bul. O değil değil mi inşallah o? Şey değil, Walrider değil değil mi? Fotoğrafa bak ya. Karga ne yapmış adamı?
We achieved something like this in 1944.
1900'da bunun gibi 1944'te bunun gibi bir şey başlamıştık.
Those fascists thought it was spirits, and I let them believe it. Let them kill themselves, thinking there was some kind of afterlife now empirically promised to them. Fools. Poor Aaron. He would weep to see what I've built from his dreams. Billy doesn't mean harm.
Kendini odaya kilitlemişsin gerizekalı.
He's a child with a damaged mind, granted the powers of a god. It would make any of us into a monster. You must end this. You all. The morphogenic engine is self-perpetuating. I pray to God you have the strength to end it here with your death. More than anything, I want rest. Billy will not let me die. He could never imagine how cruel this is.
Öl dayı. Öl. Öl geber.
I only want to die.
Bu dayı devamlı konuşuyor. Bu dayıyı dinlersek biz bitmez. Laboratuvardaki gerizekalı Billy bul. Abi geldiğimiz yolu bir daha geri mi gidiyoruz? Oyun kaydediliyor. Burayı açılmış. Onu Walrider ne yapmış kardeşim ya? Walrider adamın ismi de tam anlamı. Açık büfe kardeşim. Ne ararsan var. Kokoreç de ararsak balak, ciğer, beyin. Şuradan kola içelim bakalım. Abi her yer birbirine benziyor ya. Küvette duş. Duş. <laughs> Allah'ım manyaklar ya. Bu ne ya?
Bu ne lan? Dayının kamera bu. Bu da bizden birisiymiş galiba. Lan! Mermi falan atmışlar ama yok. Kardeşim hiçbir şey yaramamış. Tamam, biz buradan geldik. Bu şekilde buraya baktık. Şuradan çıktık. Yeminle arkadaşlar nereye gittim hiç bilmiyorum. Her yer birbirine benziyor ya. Tamam, buradan geldik biz. Beynim durdu korkudan ya. Walter geliyor lan. Lan kaç kaç kaç. Dur lan, dur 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 dur, gitti. Arkadaşlar ben tuvalete bıraktım ya. Şuraya bıraktım artık ya. Kardeşim bu su ne olmuş? Tıkanmış buraya. Kardeşim deneylere bakar mısın ya? Not falan var mı? Not falan da yok. Hiçbir şey de yok. İnsanları manyak etmişsiniz hepiniz. Ne oluyor lan? Kim beni kovalıyor gene ya? Kaç kaç. Ne kovalıyor oğlum bizi yine? Kaç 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 kaç. Bizi öpecekler, kaç. Bu adama kapı kapatmanda bir şey yaramaz ki. Kardeşim beni bir dezenfekte edin. Burayı yine kilitli. Akıl hastanesinin altında bir yaşam mücadelesi çıkmış. Şurada not var. Moruğun dediği laflara bak. Dur lan, dokümanlar. Evet, not bu arkadaşlar. Ne oldu ibadet edin ne de hastaların insanların ideallerinizi etkilemesine. Yok eden o inanca sarılmanın manası kalmadı. Aklınızı başınıza alın, etki altında kalmayın, unutmayın sizler bilim adamlarısınız dedi ve öldü. Kendisi. Pohu dağıttı. Aç abi. Aç kardeşim. Aç şu. Lan Bill, gerizekalı Bill, neredesin? Abi burada ne işler dönüyor ya? Dur dur, suyu açma.
Ne biçim oyunmuş ya. Yaşam destek sıvısı deposunun vanasını kapattı. Ya yaşam destek sıvısının... Ana! Oğlum! Lan gerizekalı Walrider bu mu? Adam manyamış arkadaşlar. İzlettikleri şeye bakar mısın? Adam bunları izleye izleye buna benzemiş. Lan gerizekalı! Lan gerizekalı. Yaşam destek sıvısı nerede? Allah'ım. Ben şuradan geldim. İyi, kanının sesine bak ya. Nerede yaşam destek sıvısı? Vanayı verin kardeşim. Bizim eleman bıraktı bırakacak. Şarkı da öyle bir geriliyor ki adamı. Valla buraya boşuna mı geldik biz? Hiçbir şey yok mu burada? Not var. Nota bakalım. Devamlı okuyoruz kardeşim. Bu okuma günü. Frankenstein bir diğer adıyla. Ha, bunu okumuştuk ya. Tamam, bunu okumuştuk oğlum. Frankenstein devamlı bize not mu yazıyorsun lan? Gerizekalı mısın? Heh. Vana'nın teki bu aga. Oğlum Walrider delirir bak şimdi. Abi jeneratöre gelen elektriği kes diyor ya. Abi şu an var ya arkadaşlar, tüylerim dik. Ne oluyor ya? Ya ne kovalıyor bizi ya? Ben bir şey de göremiyorum ha. Kaç. Kaç Allah'ım kaç. Ağzımıza yüzümüze tükürecek bu kimse. Aha kana bulandı herif. Gerizekalı. Yo, bundan kaç tane var gerizekalıdan ya? Koş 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 koş. Adam manyadı beyler bayanlar. Acaba buradan geç. Ben şuradan geçmem lazım. Bas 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 aga bas. Bizim arkadaş eleman bıraktı arkadaşlar. Ben de ekstra bıraktım, haberiniz olsun. Vallahi burayı artık kürekle temizlersiniz. Bitmiyor Allah'ım, bitmiyor. Bu nasıl merdiven? Sonsuzluğa mı çıkıyor lan bu merdiven?
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım, STV'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır.
Bu nasıl bir koval oğlum, biz nereye gidiyoruz? Allah!
Ya! Lan kulaklığı kapatı çıkartacağım. Çok korkuyorum, çok. Aa, bana vurdu. Abi ne oldu? Lan gerizekalı. De git. İdiot gerizekalı. Ha, gelseydin ya şimdi. E bloğuna geldik. Not var yine. Colorado ABD Mount Massive Hastanesi'ndeki Murkoff Hayırseverlik Psikiyatri programında hasta William Hope için etkili. Devam izni belgesidir. Form standarttır ve ilgili tüm imzalanmıştır. Görünüşe göre Billy'nin yakın zamanda annesinin geçirdiği kalp krizinden haberi yok. Annesine ve onun hayırseverlik işi yapan kilisesine finansal ücretlendirmenin tekrar gözden geçirmesini talep eden bir deneme gönderiyor. Çocuğun rüyasında yazdığı raporları okuduktan sonra onun büyük terapötik potansiyeli olduğunu kanaatine getirdi. Ya abi geri zekalı notlar, geri zekalı işler, herkes kafayı yemiş. Ne la bu? Kes abi. Parmak yok. Her şey var. Yaşamdaki demesi için buradan aşağı atlayamıyoruz. Abi şey delirecek. Şey delirecek. Şuradan bir aşağıdan geçmeye yol görmüştüm. Buradan gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor. Açın abi. Ama o bizi orada bekliyor. Ayağım kaç numara lan? 40 mı? 42 mi? Ne olur bizi alma. Ne olur. Elektriği de kestik. Geliyor Allah'ın belası. Ne oluyor lan, bizi tuttu bu. Lan bırak. Anam. Oğlum bizi öldürecek bu. Bu bizi öldürecek. Kaç. Adam bizi tuttuğu gibi fırlattı la. Geliyor Varan, öyle bir geliyor ki. Öyle bir geliyor ki. Beni pudingleyecek. Abi ne yapacağız? Abi şu gerizekalı. Allah'ım. Gel lan. Abi. Al. Gerizekalı öl lan. Evet, ölümünü kaydediyoruz. Oğlum. Lan bırak lan beni. Ya, kafamı da kırın kardeşim. Kamera bozulma lan. Adam beni kaldırıp atıyor ya.
Ha, kamerada kaldı. Ne oluyor oğlum ya? İçime girdi adam. Allah'ım beni bu yerden kurtar ya. Kurtar ya. Ağlayacağım en sonunda ya. Ne oldu lan, geberdi mi bu? Puşt. Lan nereden çıkacağım? Yol gösterin bana. Aha. Bacak da kırılmış aga. Nereden çıkacağız oğlum? Çıkış nereye? Artık kol bacak bir şey kalmadı beyler bayanlar. Oğlum kamerayı aldın mı lan? Bize inanmazlar. Biz bu gidişte 2 saate çıkarız herhalde. Lan moruk bizi tekerlekli sandalye alsana. Kardeşim iç kanama mı geçiyoruz? Ne oluyor ya? Her şey vatan için. Her şey vatan için. Adam öküzü kaldırıp yukarı attı la. Bizim eleman artık gidemiyor, artık bıraktı yani. Hadi lan az kaldı, az daha dayan. Yok abi dayanamadık, gidiyoruz. Siz kimsiniz lan? Gerçek. Lan bizi vurdular ya. Ne oluyor oğlum?
Himmler, you have become the host.
Abi ne oluyor? Hayda. Finale gelmişiz lan. Bravo. Çok korktuk ama güzel bir seri oldu. Baştan sona takip eden herkese çok teşekkür ederim.
Çok güzel zamanlar geçirdik. Çok güzel dakikalar geçirdik. <laughs> Zaman zaman çok korktuk. Arkadaşlar bıraktık neredeyse. Ama güzeldi. Bayağı zevk aldım. Oynarken bayağı zevk aldım. İnşallah siz de izlerken bayağı zevk almıştırsınız. Outlast'ı bitirdik. Artık başka serilerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
HERTELDEN her yerden oyun dolu dünya. Kimi zaman coşku, bazen strateji savaşta. Ekranlarda kahkaha, bazen de zorlu bir rüya. HERTELDEN oynarız, burası bizim.